Ne yapalım, senden bir fayda yok. Ben böyle bir şey yok.
Bu kadar ısınmıyorduk ya.
Biz de bu bilgiden dolayı ve programa kattığın katkıdan dolayı teşekkürler Sayın Başkanım.
Sağ olun, var olun. İnşallah dokuz, on, on bir Temmuz.
Sen doğru ya. Ya evet geriye. Ne yapalım Mustafa, ben Erkan'ı mı tutacağım ya?
Bu ne iş var orada?
Gitmiş orada yapacak işte yavaş yavaş.
İşi vardı ya onun. Başkanım.
Döndüğümde seyircilerimizin de çok fazla beklentileri, beklentileri vardı. Hemen işte İsmail güreşe dönecek mi? Ne zaman dönecek? Ee, er meydanlarında onun yokluğunu arıyoruz falan diye. Ben de hemen e, seyircilerimize buradan bunun müjdesini verdim. Tabii ki e, altı aylık süreçte çok yıprandım, çok yoruldum. Fizik olarak da tabii ki kas kütlesi olarak kaybettim. Formum düştü bayağı. Dolayısıyla biraz zamana ihtiyacım var. E, hemen döner dönmez zaten ilk yağlı antrenmanıma başladım.
Bu ilk antrenmanınız değil mi?
Her, tabii ki. E, söz verdiğimiz gibi tekrar yağlı güreşe, e, er meydanlarında seyircilerimizle, sevenlerimizle buluşmak için antrenmanlarımıza başladık. E, biraz tabii ki belli bir süreçten sonra e, yaklaşık bir, bir ay, bir buçuk ay antrenman e, zamanına ihtiyacım var. Bu süreden sonra inşallah er meydanlarına dönmeyi düşünüyorum. Tabii ki hazır olmadan da kendim e, er meydanlarına dönmek istemiyorum. Çünkü e, sonuç olarak e, bir ismimiz var. E, be- beklenti var.
Beklenti var.
Şimdi o beklentiyi karşılayamazsak e, benim için e, sıkıntı olur. O yüzden belli bir kuvveti, e, kondisyonu yükledikten sonra tekrar er meydanlarına geri döneceğim. E, inşallah bunun için de en hızlı şekilde, en iyi şekilde toparlama sürecini geçirmek istiyorum.